Evet, aracımızın montajını gerçekleştirdik. 2013 model Hyundai ix35 1.6 GDI motor. Prins markamızın sıvılaştırılmış likit LPG montajını tamamladık.
Evet, videoda görülen aracımız 1.8.
Evet. Aracımız Muğla Fethiye'den Muzaffer abimiz, uzun zamandır kendisiyle görüşüyorduk sıvılaştırılmış LPG üzerine. Ve kendisine geçen hafta bugüne randevu verdik. Montajını bitirdik. Aracımızın LPG ve benzin geçişlerini tamamladık. Şu an bir performans testine çıktık otobanda. Aracımız benzine oranla hiçbir şekilde performanstan bir kayıp hissettirmiyor. Gördüğümüz gibi. Tasarruf da yaklaşık %45 ve %50 oranında bir tasarruf sağlayan bir sistem. Düğmemizde kontrol panel düğmemiz sol tarafta gördüğünüz gibi direksiyonun yanında montajını yaptık. Sistem gayet başarılı bir şekilde çalışıyor şu an. Aracımızın performansı gayet başarılı. Türkiye'de 106 adet bu araçlara sıvılaştırılmış LPG montajı yaptık. Ben Yusuf Koparan ve değerli ekip arkadaşlarım Hasan Ustalarla beraber montajımızın tamamlayıp bir performans testine çıktık. Gayet her şey güzel bir şekilde şu an çalışıyor. Sistem başarılı bir şekilde. Şu an evet, gayet güzel. Allah nasip ederse de yarın da Hyundai Tucson 1.6 177 Turbo GDI aracımıza da Prins markamızın sıvılaştırılmış LPG montajını ikincisini yapacağız Türkiye'de. Evet ustalar. Hasan Usta nasıl? Güzel mi her şey?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Hizmette sınır yok. Durmak yok. Yola devam. Ama bizi çok taklit ediyorlar bu aralar. Taklitlerimizden lütfen sakınınız. Sevgili arkadaşlar. Bazı LPG firmasındaki arkadaşlarımız bizim yapmış olduğumuz işlerden baya bir taklidimizi yapıyorlar şu an. Yapmış olduğumuz işlerden dolayı. Evet, şu an her şey güzel. Sistemi çekmeye gerek var mı? Evet. Evet.
Kanattan neyi göreceğiz?
Şurada bir sağda alsak, dörtlüyü yaksak, tankı mankı, sağ taraf yok mu?
Otoban tehlikeli.
Hasan Usta ne diyorsun?
Sen abi şey ışık, sen ışık tut.
Hasan Usta harika. Harikasın Hasan Usta.
Araba kullanayım direksiyonda falan.
Kaput aç.
Başka Durayım.
Evet. Bak, koptu. Açık mı kapı?
Abi şimdi sen şimdi hediye
Evet, aracımız Hyundai ix35. Gördüğünüz gibi 9 plaka. Hasan'cığım, ışığı açtın mı kardeşim? Evet sevgili usta. Evet, şu an buz pompamız burada. FRU'lar, FSU'lar. Yüksek basınç pompası. Ve sigorta panelimiz de burada. Görmüş olduğunuz gibi. Montajımızı güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Evet, evet, tamam usta, kapatalım orayı. Evet. Tamam. Bir arkayı şey yapalım. Tamam mı? Arkasına bir de tankı şey yapalım. Evet. Hasan ustacığım, çantamızı alalım. Evet. Birinci düğümümüz burada. Açık şu an. Tankımız da burada. Görmüş olduğunuz gibi. Pompamız burada çalışıyor. Montajımız tamamlanmıştır. Tamam ustacığım, böyle kalsın. Evet. Hyundai ix35 GDI Prins sıvı sistem 106.
Armada bitir.
Aracımız Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.